Ordu'nun her yönüyle tanıtılması amacıyla Ordu Valiliği, Ordu Büyükşehir Belediyesi ve Ordu Dernekler Federasyonu işbirliği ile İstanbul'da düzenlenen Ordu Tanıtım Günleri başladı. Ordu Tanıtım Günleri'nin ilk gününde ziyaretçiler, Ordu Büyükşehir Belediyesi standına yoğun ilgi gösterdi.
Sayın Bakanımızın yurt dışında olması sebebiyle kendisi burada bulunamadı fakat sizlere çok selam ve sevgilerini ilettiler. Sözü de çok fazla uzatmak da istemiyoruz. Havada sıcak malum. Fakat Ordu'nun birçok rengini, birçok güzelliğini sizleri burada görerek Ordu olarak, Ordu olmak demek, birlikte olmak demek, birlik olmak demek. Bu vesileyle hepinizi bir arada görmekten duyduğumuz memnuniyeti dile getirmek isterim. Biz birlikte olursak bir orduyuz. Eğer birlikte olmazsak birer bireyden ibaret olmayız. Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum.
Maşallah. Çikolataya bağlı. Cebin yok mu?
Yanına ziyarete geldi.
Genel Merkez İstanbul İl Başkanı'yla İsmail abi görevli.